Bursa'da arkadaşlarıyla birlikte alkol alan bir kişi daha sonra ortadan kayboldu. İhbarın ardından ekipler her yerde yana yakıla onu aramaya başladı. Bir süre sonra da bulundu. Aslında fark etmeden onun da kendisini aradığı ortaya çıktı.
Herkes onu, o da kendisini aradı. Şaşkınlık veren olay Bursa İnegöl'de yaşandı. Arkadaşlarıyla birlikte alkol alan Beyhan Mutlu sonrasında yanlarından ayrıldı. Kendisinden haber alamayan yakınları durumu jandarmaya haber verdi. UMKE ve İNDAK ekipleri ormanlık alanda Mutlu'yu aramaya başladı. Çalışmalar sürerken ekiplerin yanına gelen Beyhan Mutlu arama çalışmasına katıldı. İsminin bağırılması üzerine buradayım diye yanıt verince gerçek ortaya çıktı. Aranan kişinin kendisi olduğunu öğrenen Beyhan Mutlu, ifadesi alındıktan sonra ekipler tarafından evine bırakıldı.